İstanbul Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü iki bin dokuz yılında kurulmuştur. Daha öncesinde iki bin yedi yılında büro amirliği olarak hizmet yürütmüştür. Toplum destekli polislik, proaktif polislik yaklaşımıdır. Proaktif polislik, suç oluşmadan önce e, suç olma ihtimali olan konularla ilgili çalışmalar yürütürler. Suçun oluş sebepleri veya olma ihtimali olan yerlerdeki nedenlerini araştırırlar ve bu konuda çalışmalar yürütürler. Hırsızlık olmadan önce hırsızlığın yoğun olduğu yerlerde ki e, nedenleri araştırırlar, anket çalışması yaparlar. Bu anket çalışmaları ve edindikleri bilgilerle ilgili tekrar vatandaşa geri bildirimde bulunarak bilgilendirmeler yaparlar. Toplum destekli polislik, halkla ilişkiler anlayışını halkla işbirliğine dönüştüren bir hizmet felsefesidir. Toplum destekli polislik bir nevi mahalle polisliğidir. Toplum destekli polisler kendilerine ayrılan mahallede hizmet yürütürler. Mahallenin her türlü sorunuyla birebir ilgilenirler. Direkt kendi tespit ettikleri ya da mahallede bulunan halk tarafından kendilerine iletilen her türlü sorunla ilgili çalışmalar yürütürler. Bu çalışmalarında halkı bilgilendirme, bilinçlendirme, sorun tespit çalışmaları ve burada kronikleşen, mahallede kronikleşen sorunlarla ilgili proje bazında çalışmalar yürütürler. Bu proje bazlı çalışmalarını yalnız emniyet birimi olarak yapmazlar. Sivil toplum kuruluşları, üniversiteler ve diğer kurum ve kuruluşlarla birlikte işbirliği yaparak yürütürler.